Merhabalar, Tourjuva YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü destinasyon sohbetimizde değerli rehberimiz Erol Sönmez'le birlikte Baykal Gölü'nü konuşuyor olacağız. Erol abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Kışın donmuş Baykal Gölü üzerinde yürümek, Tourjuvistler bu benzersiz doğal alanı hangi yönleriyle deneyimliyor?
Şimdi şöyle, Baykal Gölü aslında hem kış hem yaz iki farklı uç, iki farklı ruh hali, doğa hali. Kışın özellikle çok gizemli, özellikle buzun üzerinde yürümek, o buz çatlaklarının sesini duymak, işte çok berrak, yani su o kadar berrak ki bu donduğunda da tabii ki berrak bir buz oluyor ve altını özellikle sığ bölümlerde rahat rahat görebiliyoruz. İşte içinde yaşayan bitkileri, hayvanları, balıkları ve işte bu çatlakların sesiyle aslında müthiş bir doğa olayı ve orada çok rahat huzur bulabildiğimiz, dünyadan kendimizi soyutladığımız bir alan aslında Baykal Gölü. Dünyanın en önemli su rezervlerinden biri aynı zamanda da ve kutsal bir alan aslında.
Peki yazın yemyeşil doğası ve tertemiz sularıyla Baykal adeta doğanın meditasyon alanı gibi. Tourjuva programı bu sakinliği nasıl anlamlı anlara dönüştürüyor?
Şimdi şöyle, kışın ne kadar aslında gizemli ise ve doğanın gücünü gösteriyorsa aslında yazın da bir o kadar enerjik kuş cıvıltıları, işte doğanın müthiş rengarenk ağaçları, suyun berraklığı, dalganın sesleri, resmen yenileniyorsunuz Baykal Gölü'nü gezdiğinizde. Tourjuva'da tabii ki Tourjuvistler için özel bir deneyim hazırlıyor o gün ki sadece Tourjuvistlere özel bir tekne turuyla, üzeri açık bir tekne turuyla rahat rahat böyle konforlu yattığımız güzel şezlonglarımızda aslında bir meditasyon yapıyoruz. Önce şaman ritüellerimizi yapıyoruz. Özellikle Burhanit ritüelini yapıyoruz. Sonrasında ıssız, sadece bizim olduğumuz bir koya yanaşıp aslında suya girebiliyoruz ki çok soğuk bir su, yazın bile aslında çok soğuk bir su ve onun da aslında bir ritüeli var. Çünkü suya girmek, Baykal Gölü'nde yüzmek, Baykal Gölü onlar için aslında ruhani bir doku. Dolayısıyla Baykal Gölü'nün ruhunun olduğuna inanırlar. Baykal Gölü'nde yüzdüğünüz zaman bir sene boyunca aslında hastalanmadığınıza inanırlar. Genelde Tourjuvistler Baykal Gölü ziyaretini tamamladıktan sonra turlarının en güzel geçtiği gün olarak nitelendirirler. Aslında tabii ki günümüz çok güzel geçiyor ama Baykal Gölü'nün böyle bir etkisi var. Yani Baykal aslında bizlerin ruhunu yeniliyor, bizlere enerji veriyor. Resmen sıfırlanıyoruz. Özellikle yüzdüğümüz zaman da anda kalıyor. O soğuk bizi o ana getiriyor ve aslında tüm doğanın keyfini çıkardığımız bir deneyim oluyor. Aynı zamanda O gün yine işte teknede özel kutlamalar, ayinler yapıyoruz, işte ritüellerimizi gerçekleştiriyoruz. Hem Baykal'a saygımızı gösteriyoruz, hem doğaya saygımızı gösteriyoruz, hem de teşekkür ediyoruz.
Abi senin de az önce bahsettiğin üzere dünyanın en derin ve en eski gölünde yüzmek ya da o buzun üzerinde yürümek, bu deneyimler gezginin iç dünyasına nasıl bir etki bırakıyor?
Şimdi şöyle, çok güzel bir soru bu arada. Çünkü o yani turumuz esnasında o günümüz aslında bizim bir sığınağımız haline geliyor. Normal turumuz dönüp bittikten sonra ne zaman gündelik hayatta işte normal yaşantımızın hızında bunalsak aklımıza hep o duygusal hafızayla çektiğimiz o fotoğraf geliyor ve o güne geri dönerek aslında evimizde de iş yerimizde de sakinleşmemize, o ana geri dönmemize, ya müthiş bir meditasyon orası. Orayı bir kere deneyimledikten sonra aslında hayatta nasıl sakin kalıp hayatımıza devam edebiliriz bizlere o yenilenmeyi, o arınmayı bizlere tekrar tekrar hatırlatıyor. Dolayısıyla sadece bir Instagram'a fotoğraf koymak gibi değil, aslında hafızamıza bir fotoğraf koyarak her zor anımızda oralara geri dönüp tekrar yenileniyoruz.
Tourjuva Baykal Gölü'ne sadece bakan değil, onu hisseden de bir rota sunuyor. Yerel halkla temaslar, köy ziyaretleri ve doğa yürüyüşleri bu yolculuğu nasıl bir özellik katıyor?
Bence bu turun inanılmaz noktalarından bir tanesi de aslında yerel halk ziyaretleri ki bunu mesela oranın meşhur Datça evleri var. Bunlar böyle köy evleri gibi bahçeli, keyifli evler. İşte kendi bahçelerinde kendi sebze meyvesini yetiştiren müstakil evlerden oluşan evler ki o evlere ziyarete gidiyoruz. Öğlen yemeğimizi o evlerde alıyoruz. Ailenin fertleri bizlere çok güzel bir sofra kuruyor ve kendi elleriyle yapmış oldukları ekmekten tutun da salatadan mezelere kadar bizlere yerel tatları, o misafirperverliklerini, o hayatı yaşayış tarzlarını, ev dekorasyonlarını, işte bahçeden koparmış olduğu domateslerin, kabakların, biberlerin yapmış olduğu ki hatta geçen en son yaptığım turda evde o kadar güzel şeyler yedik ki sonrasında bir tarım ofisine gidip tek tek oradan işte domates, biber, salatalık tohumları alıp getirdik. O kadar aslında güzel ve o aile ortamında bir yemek bir klasik restoranda yemek yemekten çok çok daha etkili oluyor. Onların misafirperverliği, onların hayat hikayeleri, onların yaşayış tarzları, işte kendileri oluyor, çocukları oluyor, torunları oluyor bazen. Müthiş bir deneyim oluyor Tourjuvistler için ve en güzel, en akılda kalıcı anılarından bir tanesi de işte turun dahil olan yemekler arasındaki en önemli akılda kalan yemek de her zaman Datça evlerinde aldığımız bu yemekler oluyor, lokal yemekler.
Baykal'ın mevsimsel yüzleri birbirinden çok farklı. Aynı gölde iki farklı ruhu yaşamak mümkün müdür?
Evet, tabii ki mümkündür. Çünkü kış ayları özellikle o çetin soğuğun olduğu, işte doğanın gücünü hissettiğimiz o dünyanın en büyük gölünün donduğunu, yaklaşık 1 metre buzu olduğunu, işte orada açılan oyuklardan balık avlanması, işte o çatlakların sesi, oraya gittiğiniz zaman biraz gizemli bir versiyonuyla orada buzun üzerinde yürüyüş yaptığınızda aslında mükemmel bir ruh haline bürünüyorsunuz ki bunun tam tersi de aslında yazın işte coşkuyla içinizin enerji dolduğu, aslında müthiş bir huzura erdiğiniz, o güne kadar gelmiş olduğunuz, yapmış olduğunuz, gezdiğiniz rotalardaki ne kadar yorgunluk varsa onun bir anda gittiği bir hal alıyor. Baykal Gölü bu arada müthiş bir deneyim. Aynı zamanda Baykal Müzesi de var mesela. Baykal Müzesi'nin içinde suyun sadece üzeri değil, suyun altını da deneyimleyebildiğimiz işte bir dalış simülasyonu var. Dalış simülasyonuyla 1647 metreye kadar bizleri indirdiği, işte aşağıda sadece oraya özel endemik hayvanların yaşadığı, işte oranın foklarını görebildiğimiz, yanımızdan böyle fokların geçtiği, su altında bilmediğimiz, tanımadığımız aslında binlerce çeşit 3500'e yakın farklı tür yaşıyor orada ve onları müzesinde görebiliyoruz. Dolayısıyla Baykal'ı gerçekten aslında hissetmiş, yaşamış ve deneyimlemiş olarak geri dönüyoruz ve bu bizler için çok büyük bir fırsat oluyor.
Gerçekten muhteşem bir deneyim. Sizlere de çok teşekkürler Erol abi.
Rica ederim.
Bu haftaki destinasyon sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki destinasyon sohbetimizde görüşmek üzere.